Çocuklar, şimdi size sorular soracağım. Hazır mısınız? Okula ilk geldiğinizde neler hissettiniz? Fatih ve Abdülsamet. Sınıfta yeni arkadaşlar edinmek nasıl bir duygu? Sabiha, Emel ve Tesnim. Aferin. Harfleri öğrenmeye başladığınızda neler düşündünüz Samet ve Kaan?
İndik bir alamete, geliyoruz kıyamete. İndik bir alamete, geliyoruz kıyamete.
Peki sınıfta kaleminizi kaybedince arkadaşınızdan nasıl istersiniz? Eymen Cabada ve Mustafa.
Haydi George, versene borç. Olmaz maymun bende de yok. Hey George, versene borç. Olmaz maymun bende de yok.
Derste neden sürekli ayağa kalkıyorsunuz? Hasret ve Hiranur Tavukçu. Hasret. Hasret.
Şaşırttım mı, unuttum mu, çok affedersin, üzgünüm ki, çok sıkıldım ki, benim çok var o, senden çok var.
Söyleyin bakalım Elif Bozgeyik ve Aslı. Okuma yazma öğrendiğimize göre ne sıklıkla kitap okumalıyız?
Senede bir gün, senede bir gün.
Ee, böyle senede bir gün kitap okursak annemiz üzülmez mi? Buğlem ve Asel.
Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde.
Çok sinirlenince ne yaparsınız? Ayaz ve İlker. Arkadaşınız sizi çok kızdırmış galiba. Tuana ve Hiranur Kaya. Neden acaba?
Görsen affet gitsin aldırma, büyüklük sende kalsın sonunda. Sen sarıl, o sana sarılmazsa, sen unut unutmazsa.
Duyduğuma göre okulun kantininden çıkmıyormuşsunuz. Betül ve Zeynep. Neden acaba? Ödevlerinizi neden hatalı yapıyorsunuz? Neden dikkat etmiyorsunuz? Hüseyin, Eymen ve Muhammed.
Hatasız
Evet. iki ile ikiyi toplayınca kaç eder? Miraç ve Abdullah. Miraç.
Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anam beni de. Yeter güzelim yeter, iki iki dört eder. Bırak yakamı bırak, anam beni de.
Derslerde çok konuşuyorsunuz. Bu gidişle sizi ayıracağım Lamar ve Sara.
Çare gelmez ağlamaktan, ayrılır mı hep tırnaktan.
Anneleriniz ödev yapmak istemediğinizi söylüyor. Doğru mu? Fatma ve Ezgi.
Çekiniyorlar bizi, kıskanıyorlar bizi, deliriyorlar sevmekçe.
Evet. Anneniz sürekli ödevini yap dediğinde ona ne cevap veriyorsunuz Ali ve Emir? Ankara'dan çıkan bir tren Gaziantep'e kaç saatte yetişir? Sait, Leys ve Halit.
Kara tren gecikir belki hiç gelmez. Dağlarda salınır da derdimi bilmez.
Çocuklar, rehber öğretmeniniz Ramazan öğretmeninizin yanına gittiğinizde size ne diyor?
Haklı. Bence sen de haklısın. Bence sen de haklısın.
Çocuklar, şimdi bugünkü ödevlerinizi veriyorum. Oturun, oturun. Türkçe kitabından sayfa yirmi beşten otuza kadar. Matematik kitabından sayfa yirmiden otuza kadar. Hayat bilgisi kitabından otuz ikiden kırka kadar. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
İçim yanar, içim kanar da. İsyan.
Dersimiz bitmiştir çocuklar. Ayağa kalkalım. Ailelere selam verelim.